Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk dostum.
Bugün sıradaki etkinlikle ilgili önemli haberlere bakacağız.
Bakacağız.
110 ve 111 gen oyuncular çok yakında oyunumuza geliyor.
Oo. Evet.
Nasıl olacak ve ne zaman gelecekler ve tüm bu konular hakkında çok önemli bilgilendirmeler yapacağız bu videoda.
Çok fena bilgiler.
Gerçekten çok değerli bir video. O yüzden like'larınız, hype'larınız, yorumlarınız bu video için çok önemli. Ve herkes bu videoyu beğenirse bu video en az 2000'e geçer değil mi?
Aynen öyle. Geçer.
Gerçekten yaparsınız. 2000 beğeni bak. En az 2000 beğeni bekliyoruz ve bunlar yapıldıysa bu çok değerli, önemli bilgilendirme videosu için hazırsınız demektir.
Evet.
O zaman hadi başlayalım. Evet.
Evet.
Başlıyoruz.
Ay.
Nasılsın ben? Çok sıcak, çok.
İyiyim ya. Sıcak ya.
Aşırı sıcak.
İyice sıcak. Balkona çıkıyorum. Kafam yanıyor. Bir de saçlar da kısa ya.
Harbiden.
İyice kafama vuruyor. Yüzüme bakıyorum böyle akşama doğru. Böyle pancar kırmızısı oluyor iyice sıcaktan. Allah Allah kolaylık versin hocam herkese.
Aynen öyle.
Şimdi ilk olarak ne yapalım? Videoya başlayalım ve quizden başlayalım hocam.
Geldik. Quiz. Evet, o zaman gelelim.
Yapalım gelsin hocam. Ne oluyor ya?
O ne? Niye böyle bir şey deniyor?
Bilmiyorum hocam. Bir de bir daha gir.
Uzatmalar mı bozuk?
Bilmiyorum ki. Allah Allah.
Şu an giremiyor muyuz?
Bir daha dene. Girmiyorsa boş ver o zaman.
Şu an denemeyelim o zaman. Bilmiyorum, ilginç.
O zaman boş ver.
O zaman şimdi nereye geldik?
Etkinliğe gelelim hocam.
Etkinliğimize geçiyoruz.
Aqua Inferno etkinliğinde dünyanın en kaliteli bölümü olan, etkinlik bölümü olan eşleştir bölümünde bugün eşleştirme yapacağız.
Oo. Evet, çok önemli biliyorsunuz.
Seç hocam istediğin gibi kafana göre.
Bilmiyorum, sen söyle bu sefer ya.
Nereye seç biliyor musun? Tam şu üst orta.
Bas kendine. Bu.
Üst, evet o.
Bastık. Kim geldi? Bale mı? Evet.
Bir de ne seç biliyor musun?
Gakpo. Hangisi?
İkinci sıranın en altın solu.
Bu.
Evet.
Birinci yani. Alttan biraz.
Evet, birinci.
2-1.
Evet ha.
Ve
Yak.
wow.
Tutmadı.
Evet. Şimdi buradan geri çevir.
Hocam bunu ne zaman tutacağız ben de bilmiyorum ki. Aslında bir kere tuttursan sonrası kolaylaştıracak da.
Evet.
Sen seç bu sefer.
Bu sefer en sağdakinden başlıyoruz. Bu arada tutturanlarınız var mı? Mutlaka yorumlara yazın ben yapabildim diye.
Vardır hocam.
Diallo. Evet. En baştaki. Geldi.
Geldi mi?
Yok.
Yak.
Harbi o kadar imkansız duruyor ki.
Şu an çok zor hocam.
Hani diğer eşleşmelere benzemiyor bu çünkü o konuda.
Yok çünkü ötekinde hepsini sabit şey hatırla şeyi. Dün de konuştuk zaten o baba etkinliğini.
Evet.
Orada direkt hepsi aynıydı herkeste.
Daha kolaydı hepsi yani onlar.
Evet hocam şimdi mağazaya gelelim.
Mağazamıza geldik.
3000 cevherlik paketimizi açalım.
Bu arada bunlar dün var mıydı videodayken? Sonradan gördük ama.
400 FC points vardı.
Yani baksana şuna, 400 FC points adamlar artık kırmızı mavi paketleri ayrı ayrı getirmişler.
Vardı. Vardı.
Bu şekilde iyice delirdiler yani. Her türlü her şeyi getiriyorlar.
Evet.
İnanılmaz. Bizim 3000'imiz en sağda. Hemen 3000 gelsin.
Gelsin hocam.
Ve 3000 bize ne veriyor?
Ne verecek?
Haydi geliyor.
Görüyoruz bakalım.
Gidiyoruz.
Evet.
Danimarka. Ya hep aynı.
Yapma ya, yapma ya, yapma ya.
Ya öf, 3. Dünden beri 4 tane 4. paket oldu. Bu 3. 3'ü bu adam.
Rezalet ya. Yer hesaplarda bu çıkıyordu ya. İnanılmaz. Evet.
Evet hocam.
Buradan bunu çıkardık. Şimdi nereye geçiyoruz?
Benim hesaba geldik.
Emrah'a geçiyoruz.
Deneyelim bakalım uzatmaya girecek mi burada? Ha, burada girdi.
Deneyelim. Bilmiyorum, belki hata vardır o anda.
Bak burada girdi hocam. Gel önce quizimizi deneyelim.
Yapalım burada. O zaman başlıyoruz. Ve Lig 1'de en çok bu Onis.
Onis.
Bu soru çok nadir bu arada. Fransa Le Bleu. Evet, A şu an görmüyorsunuz ama A şıkkı. Arka arkaya Blue ve şeyler Chelsea. Aynen Salah.
Zaten biliyorsunuz cevapları ya.
Artık iyice bitti. Köklü rekabet.
Celtic köklü köklü. Glasgow derbisi değil.
Aynen bu beyit biraz.
Bu beyit soru. Le Classic.
Aynen klasik. Ondan sonrasında Piola.
Serie A'da Piola.
Evet. Son 3 soru.
Mesut ilk tane
Peter Reid galiba. Evet. Son 2.
Juventus'un tüm zamanları Del Piero.
Del Pi. Evet.
2005 Van Dijk.
Van Dijk, Liverpool ve hayırlı olsun. İşte bu kadar basit.
Evet hocam.
Artık çok kolay bu.
Artık devam etsin hocam.
Yenisi gelir umarız ya bu arada 5 gün sonra. İnşallah devam eder. Yeni sorularla falan böyle. Güzel olur yani.
Şimdi de buradan da Aqua Inferno etkinliğine de gelelim.
Burada da deneyelim şansımızı.
Eşleştirme yapacağız. Söyle hocam bu sefer yeni. İlk sen söyle. İkincisi de ben yapayım.
1, 2. Yani 1'in ikisi.
Tamam, açılırsa açacağız. Evet.
Geliyor.
Gelsin hocam.
Evet.
Bu mu?
Aynen.
Basıyorum.
İlk olarak bu.
Bastık hocam, bakalım ne hangisi çıkıyor? Kim geliyor? Scholes.
Bir de 2'nin 1'i.
Hangisi? Bu.
Evet. Geldi.
Bakalım.
Geldi. Hadi.
Hadi be kardeşim açıl be. Ha, yok.
Al işte ya.
Hocam sanki çok ödül veriyor da burada herkese farklı yapıyor.
Olmadı yine.
Bari bu ödülleri veriyorsun. İnsanların %99'unun işine yaramayacak.
Evet.
Bari sabit koy da yap gitsin.
Hani bitirelim. Hani çıkalım buradan.
Evet, bitirelim.
Bitirelim.
Herkes bitirsin çabuk ya çıksın alsın yani oynayanlar puanları.
Umursamayalım yani. Ama yok.
Yok. Yapmıyorsun.
Olmaz.
Şey sanki 500 parça veriyor herkese bedava.
Evet şimdi Amat çıktı buradan.
Bu da bunu açacağım.
Buradan kim geliyor?
Evet hocam.
Açılıyor ve sağ üstteki gelen oyuncumuz
Hangisi geliyor? Yok, yine tutmadı.
yok, inanılmaz. Tutturanlar bir yoruma yazsın ya. En azından o şekilde gidelim de belki buluruz.
Yani şöyle bir üst sıra 1 2 3 5 1'in
Aynen. Birin ikisi, ikinin üçü mesela, öyle söyleyeyim.
gibi gibi. Şimdi mağazaya gelelim hocam.
Gelelim bu hesapta da.
3000'lik paketimizi açalım ama artık yeter o Danimarka gelmesin hocam, artık yeter.
Yok, o çıkmasın artık, yeter. Harbi sıktı o adam.
4 tane paket açtık bu videoda. 3'ü o adam. Hiç gerek yok artık.
Yeter artık. Bize Brezilya görelim, Galler görelim.
Brezilya, Galler.
Tamam olur o da.
İngiltere.
Kim bu? Stop.
Stoper. İkon. Kim ya bu?
Campbell. Wow, wow, wow.
Uuu.
Geçen haftaki Van Persie gibi olduk.
Evet.
Evet, 108 ikon çıkıyor.
Yine hesabın adına bak.
Yine evet, yani torpilli hesap gördüğünüz gibi. Yakıştı mı? Yakışıyor tabii ki.
Yakışıyor.
Yakışıyor, gayet yakışıyor.
Yakıştı mı sana böyle şeyler?
Evet, bu arada bu kulüp görevi sona eriyor diye bir bildirim de atmışlar. Gördüğünüz gibi bu kulüp görevi var ya.
Evet. Çok kişi oynamıyor ki zaten onu.
Yani çoğu kişi artık onları çoktan saldı bile.
Onun yerine izleme kampı oynamak daha mantıklı.
Aynen öyle. Şimdi bu hesapta uzatmalara girebiliyoruz.
Girelim hocam.
Girdik. Buradan hemen yarışmaya başladık.
Yapalım yarışmamızda.
17-18'i Real Madrid kazandı.
Real Madrid. Evet.
D şıkkı. Sonrasında 200 gol atan oyuncu Alan Shearer.
Alan Shearer.
Çok iyi.
Ben de buradan bakayım.
26'yı Portekiz kazandı.
Portekiz.
Çok iyi.
Evet hocam.
Tofus şeydi.
Tofi Fulham.
Everton mı?
Everton mu? Yok. Ha.
Everton ya sanki. Everton.
Everton yap o zaman.
Everton. Everton sen hiç sevmiyorsun Everton şu an.
Chelsea tarihinin golcüsü Lampard.
<laughs> Lampard. Çok ilginç bu arada.
Premier Lig'de en hızlı hat-trick yapan oyuncu Mane.
Mane. Mane, Mane, Mane.
Southampton'dayken.
La Croqueta.
La Craqueta Iniesta.
Iniesta.
Evet.
Evet. En hızlı şey Norda'yı.
Serie A tarihi Nordal.
Bu. Aynen Norda'yı.
Nordal.
Oradan.
Nordal değil mi lan o?
2006 Cannavaro çok iyi.
Cannavaro. O fotoğrafı hatırlayanlar Cannavaro'yu hatırlar. Kupayı o kaldırdı.
Paris. Çok iyi. Evet. Kolaydı. Yine hepsini bildik. Hayırlı olsun diyoruz.
Hayırlı olsun Enes hocam.
Şimdi geldik.
Etkinliğimize geçelim yine.
İlk etkinlikte de yine burada yapalım.
He. Etkinliğe gelmişken ilk olarak ana bölüme gelelim.
Bu olayı da zaten oradayız.
Şimdi evet, gördüğünüz gibi dün burada bir bug vardı.
Çok iyi.
Bug da ne bug'ıydı?
Evet. Ekrana geliyor.
Ekrana geldi. Gördüğünüz gibi ödüller bölümünde 3 kareyi boya bölümü vardı ve bu görev bug'lıydı. Bizim gibi boyayı bitiren insanlar bu görevi yapamıyordu. Daha sonra bir içerik geldi ve bu içerikle bu görev düzeltildi. Bu görevi kaldırdılar ve onun yerine gördüğünüz gibi bu 5 gol at görevi getirdiler.
Yani saçma sapan o bug düzeltildi.
Evet.
Bunlar da farkında bazı şeylerin ama değiştirmeye mi üşeniyor? Sonra millet laf edince değiştirelim mi diyorlar.
Evet.
Ama sonunda değişti.
Yani bu görev düzeldi, bug'lı görev. Ayrıca oyuna bir uygulama güncellemesi de geldi.
Evet, o da var.
Şu an uygulama güncellemesi var Google Play'de. Onu da girin. Google Play, Apple Store hangisini kullanıyorsanız oradan girip güncelleyin. Zaten yakın zamanda güncelleme zorunlu hale gelecektir.
Aynen.
O yüzden o güncellemeyi de erkenden yapın. Şimdi gelelim hocam, burada da deneyelim.
Olur. Mantıklı.
Artık tutturalım bir tane ya.
Orta. Evet.
İstediğini seç hocam.
Orta ve en sağdakini yapacağız. Diallo geldi. Şimdi buradan da Diallo geldi.
Evet.
Hayırlı olsun.
Yok.
Olmadı. Şimdi buradan bir daha basamıyoruz. Keşke basabilsek ya.
Yok. Onu yaptırmıyor işte.
Şimdi eşleştirmediği için aynı oyuncu çıksa yapacak da. Şimdi hangi seçelim?
Şey bir ne yap biliyor musun? 2'nin ikisi.
2'nin ikisi geliyor.
Evet.
Diğerine. Oh.
3'ün biri. İlk sıra.
Bu.
1'in 3'ü. 1'in 3'ü, 1'in 3'ü pardon. 3'ün 1'i demişim. O.
Bu.
Evet. Onun 3'ün 1'i karıştırdım.
3'ün biri
3. sıra yok.
al işte.
Belki birincisini seçsek orada Scholes vardı.
Evet. Olmadı.
Bunu bilemiyoruz.
Evet. Burayı da bitirdik. Buradan da yine mağazaya geldik hızlı bir şekilde ve 3000 geliyor ve 3000 bize ne verecek?
Gelsin Enes hocam. Buradan bir Cafu lütfen.
Haydi gelsin.
Brezilya sağ bek ikon.
Brezilya yok.
Fil dişi.
Fil dişinden sağ.
Sağ kanat.
Amat 106 7.
Amat kaç gen Amat?
Evet, güzel.
7. Güzel.
Gayet iyi. O adamı çıkarıyoruz eşleştirde. Güzel, buradan da kendisini çıkarıyoruz. Gayet de güzel oldu.
Evet, şimdi ise geldik o önemli bilgilerimize. Gerçekten oyunun ileriki haftaları için çok çok önemli şeyler olacak ve artık oyunda farklı farklı olaylar göreceğiz ve ilk başta burada gördüğünüz gibi bu etkinliğimiz var. Bu Defining Legacies.
Define'in önümüzdeki hafta 3 Temmuz Perşembe günü gelecek bir etkinlik.
Aynen. Takvimde vardı zaten. Bildiğimiz normal, yani full dolu dolu bir etkinlik olacak. Ondan bahsediyor. Gen aralığı 102 ile 109'muş.
Evet.
Parça sistemi devam edecekmiş bu etkinlikte. Burada şu anda etkinlikte ikon gözükmüyor diyor. Bu daha sonra değişir diyor.
Ama bunu düzeltti.
Evet.
Etkinlikte ikon olacağını söyledi. Onun da haberiniz olsun.
Aynen öyle.
Yani etkinlikte de ikonlarımız var.
Evet ve sonra da işte onayı bekliyor diye, burada onayları bekliyor diye bekliyorum diyor bir paylaşım yapmış. Sonra etkinliğin içerisine geldik. Evet, ayın 3'ünde başlıyor. Yani etkinlik 2 hafta tahmin olarak yazmış buraya ve 5 bölüm var etkinlikte. İlk olarak ana bölümümüz var. Sonra bir Chelsea bölümümüz var. 3'te bir galeri bölümümüz var. 4 ve 5 gördüğünüz gibi yine takımlara devam ediyor ve Juventus Real Madrid.
Juventus Real Madrid.
İlginç. Yani 3. sırada galeri aralarda olması ve Chelsea, Juventus, Real Madrid şekilde bu şekilde görmemiz. Gördüğünüz gibi bölümler böyle.
Milan'ın lisansı PES'te değil mi? FIFA'da yok, doğru.
Evet.
Olsa bu etkinlikte Milan olurdu.
Kesinlikle olurdu.
Çünkü en çok efsane Milan'da var.
Aynen.
Barcelona'da. Barcelona'nın resmi lisansı PES'te değil mi? Bizim oyunda var ama ligden dolayı var.
Evet. Ya var da tamamen o aynen. Ama full lisans onda ve zaten kaybediyor ya.
Değil mi?
Stadı da kaybedecek.
Hı hı. Evet.
Yani o şekilde. Şimdi ikinci bölümle ilgili burada bilgi var. Chelsea'nin burada 2004-2005 sezonunda işte yani rekordan bahsediyor. En az gol yemiş.
Ligde en az gol onunla ilgili bir bölüm.
Juventus'ta bahsediyor. 11-12 sezonunda hani yenilmez olmuşlar. 5. bölüm Real Madrid'le ilgili de 16-17 sezonunda
Her maçta gol.
her maçta gol atmışlar.
Evet.
Evet, wow, başarıya bak.
Onunla ilgili bir bölüm.
Böyle bir bilgiler paylaşıyor. Sonra birinci ana bölüm. Burada 3 tane bölümü tamamladıktan sonra önemli aşama açıyormuşuz.
Önemli aşamaya aç.
Öyle bir bilgi var. Chelsea bölümünde trivia olacakmış bu bölümde.
Trivia quiz.
Yani bildiğimiz quiz olacakmış. Ve ondan sonrasında 5, 15, 25, 35, 50 legacy puanı topladıktan sonra da bu milestone açacakmışız.
Önemli aşama açılacakmış.
Wow. Değişik bu arada bu quizin etkinlik içinde olması.
Evet. Hı hı.
Acaba aynı tarz mı olur?
Bilemem.
Güzel olabilir bak.
Olabilir.
Galeri bölümü de yine burada 3 farklı böyle item şey yapacak. Birinci, ikinci, üçüncü sıralar.
108, 109, 107, 106.
Aynen 106'ları da göreceğiz.
Şey gibi, karnavaldaki gibi ya.
Aynen öyle bölümlü olacak yani.
Hani 109, 108, ya 107, 6 ayrıydı orada.
Alt tarafta zaten aynı şey yazıyor bak. Karnavalda hatırlarsınız diyor. Aynen o tarz olacak.
Yani önemli bir şey değil ama yine öyle yapmışlar.
Yok. Aynen o şekilde.
Hani şu an mesela parça sisteminde nasıl hepsi bir arada duruyor ya. Ötekinde ne olacak? Ayrı ayrı olacak. Bir tarafta 109, bir tarafta 108, bir tarafta 107 olacak.
Aynen. Öyle ayarlamışlar. Ve şimdi ise geldik o olaya. Evet, çok çok büyük olay. Ve şaka değil, ekranda görüyorsunuz. Bu Ragnarok etkinliklerimiz var biliyorsunuz. İki tane hem de. Biri solda, biri sağda fotoğrafları. Bu etkinliklerle beraber artık 110, 111'ler geliyor. Evet.
Evet.
Nasıl?
Hocam geliyor ve daha 109'lara yeni alıştık.
Geliyor. Evet.
Ve 109'lara tam daha alışırken 111'ler artık geliyor. Ne zaman geliyor derseniz.
Harbiden öyle.
Bu etkinliğimiz, yani neydi bu etkinliğin adı? Aqua Inferno etkinliğimiz.
Aqua Inferno etkinliğimiz. Neydi bu etkinliğin adı?
Yani Aqua Inferno etkinliğimiz biter bitmez. Yani 10 Temmuz'da bu etkinliğimiz oyuna gelecek ve bu etkinlikle beraber artık 110 gen, 111 gen oyuncuları görmüş olacağız.
Wow wow wow. Evet.
Yani hafta 3 Temmuz'da Defying Legacies, haftaya ondan sonraki hafta 10 Temmuz'da da ne olacak? Bu Ragnarok etkinliği gelecek. Artık hangisi önce gelir bilmiyoruz. O soldaki mi önce gelir, sağdaki mi önce gelir? Artık onu bilmiyoruz hocam ama göreceğiz. Yani bir de şöyle bir şey söyleyelim. Bu önümüzdeki hafta bu Defying Legacy etkinliği için canlı yayın olmayacak.
Yok.
Onu sorduk. Yok dediler. Ondan da haberiniz olsun. Yani bu Ragnarok etkinliğinde olacağını söylediler. Yani en yakın canlı yayın bu 18 Temmuz'da bu Ragnarok etkinliği için olacak.
Aynen.
Vallahi bakalım hocam. İnşallah bu etkinlikten benim şey gibi beklentim var. Bu hazine avı, Sahra Amazon vardı 2019'da.
Bana da öyle geliyor ya. Çünkü bir isim var, iki farklı etkinliği gelecek.
Hazine avıydı. Orada bir Sahra vardı.
Feci öyle bir his var yani.
Salah falan vardı. Bir de Amazon vardı. Sonra Casemiro falan gelmişti.
Evet. Şimdi bu arada şu an videonun bu dakikalarında biraz sinirlenmiş olabilirsiniz. Niye dersiniz? Niye geliyor? Erken değil mi? Ne yaptılar falan. Az sonra o konuya da geliyoruz. Onunla ilgili çok güzel bir grafik de var aslında ve zaten şimdi oradayız.
Evet.
Şimdi Madrid'de gerçekten helal olsun. Çok güzel bir tablo hazırlamış. Çünkü insanlar dün biraz anlayamadı olayı, sinirlenmeye başladı. Şimdi burada tabloyu görüyorsunuz. En başta bir etkinlik adı var. Başlangıç tarihi var. Maksimum geni var. Ve o günden itibaren hani gen yani farkı o gün aralığı var aslında, onu düşünebiliriz orada.
Biz kaç gün önce yükselmiş? Evet.
Şimdi en başta FC Mobile'in başlangıcı. Ayın 26'sı 2023 Eylül.
2023 Eylül.
Gen 95 Max.
Evet.
Sonra Totti geliyor 25 Ocak.
2024'te.
Ve artık 97 gen maksimum oluyor.
Evet ve aradan 121 bir gün geçiyor.
Evet. Bunu da görüyorsunuz.
Burada şöyle bir şey var. 4 ay fazla diyebilirsiniz ama fazla değil. Bu oyunun en başıydı. Bize bir sene önceki FIFA Mobile'den verdikleri kartlar 90 gen falan en fazla.
Evet. Doğru.
Çoğu kişi 95 iken zaten bu zamana kadar alamamıştı bile. Oyun oynayanlar, onu söyleyelim yani.
Evet. Öyle bir olay da var. Sonrası Tots geliyor 29 Nisan'da ve 99 gene ulaşıyoruz.
Evet.
Aradaki gün sayısını görüyorsunuz.
95 iken 3 ay yaklaşık.
Aynen. O şekilde. Euro geliyor ayın 19'unda. 101 gen oluyorlar maksimum.
Ve Euro'daki oyuncular, 101 gen oyuncular da hatırlayın. En iyi turnuva takımı oyunculardı.
En son haftalarda.
Totut oyuncularıydı.
Evet. En sonda geliyor yani.
Lamine Yamal vardı, Nico Williams vardı, Rodri vardı.
Aynen.
Onlar da hatırlayın.
O takım açılınca.
Fabian Olmo falan.
81 gün yüzüyor.
Evet.
Kutlama etkinliği, bu yeni yıl dönümü etkinliğimiz vardı biliyorsunuz. 24 Eylül'de. O da gördüğünüz gibi 103 maksimum içeriyordu ve 67 gün yazıyor. Burada bunda.
Arada 2 ay fark var.
Evet, onu da görüyoruz. Ballon d'Or geldi. 105 genler geldi onunla beraber. Ayın 19'una geldi ve aradaki gün aralığı 56 gün.
2 ay.
Aynen. Totti geliyor.
Ayın 21'inde ve 107 genleri görüyoruz artık.
Ballon d'Or'a Toti'de 2 ay var.
Evet ve gördüğünüz gibi 63 gün sağ tarafta. Sonrasında daha yeni Tots'umuz geldi. 109'ları gördük. Ve aradaki gün sayısı görüyorsunuz 98 gün.
3 ay.
Evet. Şimdi ise Ragnarok gelecek ayın 10'unda ve 111'leri göreceğiz. Aradaki gün sayısı 72.
Evet.
Olayımız bu.
Şimdi bazı insanlar isyan etti.
Evet.
Dedikleri şu. Daha 109'ları doğru düzgün alamadan niye 111 genler geliyor diye.
Aynen.
Ama o karıştırdıkları olay şu. Normalde bakın mesela Euro'dan Anniversary'e, Anniversary'den Ballon d'Or'a kadar hep arada 2 ay geçmiş, 2 gen atlamış. Hatta biz hep videolarda ne dedik Enes hocam?
Evet.
Her bir ay 2 ay iki etkinlikte 2 gen atlatacağına her ay bir ay gen atlattır daha mantıklı demiştik.
İki etkinlik gelir. Evet. Daha güzel olur.
Daha güzel olur demiştik. Ama Toti'den Tots'a kadar arada bir 3 ay süre geçtiği için insanlar bu olayı unuttu. Niye? Çünkü Toti'de geldi. Ondan sonra Neon'da geldi 107. Neon'dan sonra bu neydi bu etkinlik? Peach Pits'te geldi değil mi?
Evet.
3 107 genler. Ne oldu sonra? 3 etkinlik geçti. 4. an etkinlikte Tots geldi.
İşte çok gecikti orada.
Şimdi Tots'u daha değerli kılmak için bunu yaptılar. İsteseler Peach Pits'te de 109 yaparlardı. Ama yapmadan ne yaptılar?
Yapardı.
Aynı geçen sene orada yaptıkları gibi Tots'ta yaptılar.
Aynı sistem.
Şimdi aradan Tots bitti. Şimdi Aqua Inferno var. İkisinde 109 var. Bir sonraki etkinlik yani ayın 10'unda gelecek Ragnarok etkinliğinde de 111 gen olmuş oluyor. Yani şu an normal aşamaya dönmüş olduk.
Evet.
Olay bundan ibaret.
Aynen.
Yani takvim bu şekilde bir 3 ayda bir önemli etkin. Tots arası 3 ay yapıyor. Geri kalanları 2 ayda bir yeniliyor.
Zaten artık sistemi gördüğünüz gibi yani Toti'nin 24'üne bakın 97 gen, Toti'nin 25'ine bakın 107 gen. Tots'a bakın 99 gen, Tots'a bakın 109 gen. 7-9 hep aynı. Aynı sistem ilerliyoruz. Zaten gün arasına baktığınızda yani bir sıkıntı yok bu konuda.
Yakın. Evet.
Yani bakın Euro geliyor 81 gün burada diyor. Ragnarok geliyor 72 gün burada. Yani bunda bir sıkıntımız yok. Ama gördüğünüz gibi çünkü dün bu haberi gördüğümüzde böyle biraz ben özellikle bilmiyorum sen hissettin farklı geldi böyle. Ulan 109'lara ne oldu bir anda?
Hı.
Hızlı geçti gibi zaman.
Evet.
Öyle bir his var.
Tots çünkü çabuk geçti.
Evet, Tots hızlı geçti bayağı.
Evet.
Ve baktığımızda 111 gen çok farklı olacak ya. Gerçekten nasıl olacak?
Evet. Vallahi hocam göreceğiz artık. Yani şu an bu oyuncuların yüksek gen olanlar için çok da bir değeri kalmamış oluyor artık maalesef.
Evet. Yani şu an bile yani pazara şimdi geçeceğiz ama yani gördüğünüz gibi bakalım.
O da kendi yazmış. 107'ler maksimum dün gibi diyor.
Evet, daha dün gibi diyor. O çok ilginç. Bu arada düşüncenizi yoruma yazın. Nasıl sizce? Heyecanlı mısınız? 111 yani şu an farklı mı geliyor? Çok ilginç ya.
Yo hocam biz maksimum bu oyunu 120 gen gördüğümüz için bana normal geliyor.
Bakalım. Yani daha 120'de göreceğiz, daha bekleyin. Daha seneye inşallah bir buraya da aynı sistem gidersek. Şimdi bir daha buralarda aynı Tos'tan sonra bir, hatta Tos'tan sonra olmaz. Olur. Tos'tan sonra olur. Dünya Kupası.
119 evet.
Dünya Kupamız var. 119 o zaman.
Dünya Kupası etkinliği gelirse tabii o da var. Ama lisansı EA almaya çalışıyormuş.
İşte o da var.
Ama alır hocam bence onu. Ben öyle düşünüyorum şahsen.
119 120'ler falan artık Bakalım görecek miyiz? Onu da göreceğiz.
Evet hocam.
Ama aynı mantıkla gidersek bu şekilde nereye kadar gideceğiz? Ben onu da merak ediyorum.
Sınırsız.
Hani ne olacak? 200'e kadar gider miyiz böyle?
Sınırsız hocam. Çin FIFA'sı nasıl gidiyor?
Gidiyor, evet, o da gidiyor.
Nasıl gidiyor 7 senedir? Aynı. Niye şey olsun ki yani? Hani 99 olmuş, 159 olmuş, ne farkı var?
Yani o da var tabii ki.
Orada baktığı zaman öyle.
Ama farklı da hissettiriyor diyebiliyoruz. Şimdi geldik nereye? Şöyle geldik hemen buradan. Ve pazarda bir gelelim. Şimdi biliyorsunuz 109, 109, 109.
Pazarda ne yapacağız hocam?
Şuradan bir geldik. Yani pazardaki fiyatları zaten en çok abi sen şikayet ediyorsun. Tabii ki özellikle.
Yo hocam.
Yani bu fiyatlar ne ya?
Hocam ben konuşmak istemiyorum artık. Daha sonra konuşacağım ben.
Hani 110 110 milyar gelecek, bunlara da ne olacak ya?
Hocam ben konuşmak istemiyorum.
Şuraya bak.
Bana konuşmak istemiyorum. Çok konuşacağım yoksa.
Yani en değerli oyunculara bakar mısın? Yok, yorum yok ya.
Yok.
Yok yok yok.
Bir teorim var bu konu hakkında. Zamanı geldiğinde söyleyeceğim.
Yok.
Sen biliyorsun, ben sana söyledim onu.
Evet. Konuşacağız onu ama inanılmaz.
Zamanı geldiğinde konuşacağız, söyleyeceğiz.
Gerçekten inanılmaz. Ama konumuz bu. Gerçekten artık 111 gelenler şaka değil. Geliyorlar. Dediğimiz gibi heyecanlıyız. Nasıl olacak? Farklı hissettiriyor. Ragnarok umarız çok bambaşka bir etkinlik olur. Diyeceğimiz bu yani. Başka bir şey var mı? Bu. Olay bu.
Evet hocam.
Dediğimiz gibi farklı geliyor. Harbi farklı hissettiriyor. Artık 110-111 görmek değişik olacak.
Yani 10 Temmuz'da şimdiden söyleyeyim, uzatmalar yenilenecek.
Evet.
Yeni yıldız bileti gelecek. Division Rivals yenilenecek. Yeni etkinlik gelecek. Yani oyun bambaşka bir hale dönecek artık.
Zaten bunu da bakın o yüzden yaptılar. Bu şekilde.
O normal 3 Temmuz'da bitiyordu ya, onu uzattılar bilerek.
Evet. Onu da uzattılar yani. Bunu da böyle yaptılar. Bakalım, heyecanla bekliyoruz. Dediğimiz gibi düşüncenizi yorumlara yazmayı unutmayın ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.